Önümüzdeki pazar gecesi Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın miracı olması hesabıyla hutbemizin mevzusu da miraç hakkında olacaktır. Miracı anlamak için Allah'a imanınızın tam olması ve Allah'ın gücünü iyi anlamamız gerekir. Bakın biz miracı konuşacağız belki günlerce. Ama miracı anlayamayanlar, Allah'ın gücünü kavrayamayanlar yine bazı şeyleri inkar etmeye başlayacaklar. Onun için miracı anlamak için Allah'a imanın tam olması ve Allah'ın gücünü iyi anlamanız gerekir. Miraç olayı sizi sıddıkiyet makamına çıkarabilir. Hazreti Ebu Bekir'e geldiler. Senin arkadaşın, dostun diyor ki, gecenin bir vakti Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Aksa'dan da yüceler yücesine doğru ulaştım. Sen bu konuda ne dersin? Hazreti Ebu Bekir'in ağzından çıkan söz, o diyorsa doğrudur. O ne diyorsa doğrudur. Hazreti Ebu Bekir gibi Miraç olayı sizi sıddıkiyet makamına çıkarabilir. Veya Miraç olayı sizi esfel-i safiline düşürebilir. İşte günümüzdeki inkarcı taife. Nasıl olur bir insan oksijensiz, araçsız, aletsiz, yatağı bile soğumadan nasıl olur bir insan semalara yükseldiğini söyler, yolculuğa çıktığını söyler diyorlar. Allah'ın gücünü iyi anlamak lazım. Bakın başta okuduğum ayetin, birinci ayetin dikkat edin, Allah ne diyor? Sübhanellezi, Sübhandır o Allah ki, bütün eksikliklerden münezzeh o Allah ki, bir damla sudan bir alem olan insanı yaratmaya gücü yeten o Allah ki, bebeği yaşlandıran o Allah ki, dünyanızı top mermisinden yetmiş defa daha hızlı dönen dünyanızı döndüren o Allah ki, rızkınızı veren o Allah ki, güldüren, yaşatan, öldüren o Allah ki, gecenin bir vaktinde kulunu Mescid-i Harem'den alıp Mescid-i Aksa'ya götürendir. Allah'ın gücünü iyi anlamak lazım. Hazreti Muhammed istedi diye miraç olmadı.
Allah istedi diye miraç oldu değerli kardeşlerim. Ve Hazreti Allah Celle Celaluhu diyor ki, kulumu bir gece Mescid-i Harem'den alıp Mescid-i Aksa'ya, oradan da bazı ayetlerimi göstermek için dilediğim yere getiren benim diyor Hazreti Allah. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu peygamberini gecenin bir yarısında yolculuğa çıkarıyor. Hani bize bazen diyorlar hocam, öbür tarafı gidip gören var mı ki? Cenneti cehennemi gören var mı ki? İşte bu soruya cevap olarak diyoruz ki, İnsin ve cinnin Muhammedül Emin dediği yalanı görülmemiş Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gecenin bir vaktinde gitti, oraları gördü, bizlere haber verdi. Mi'racın oluşumuna beraber bakalım değerli kardeşlerim. İslam gelmiş, çileler, ızdıraplar üst üste geliyor. Nübüvvetin beşinci altıncı yılında Habeşistan hicretleri olmuş. altıncı yılda Hazreti Hamza, Hazreti Ömer iman etmiş. Ve altıncı yıldan dokuzuncu yıla kadar Şib İbni Ebi Talib ambargosu. Müslümanlara ambargo uygulanıyor. Çileler, ızdıraplar üst üste geliyor. Ve nübüvvetin onuncu yılı hüzün yılı dediğimiz zaman, hüzün yılı dediğimiz tarihlere bakıyoruz. Resulullah aleyhisselatü vesselam'ı sekiz yaşından alıp büyüten, dedesi Abdülmuttalip vefat edince yanına alan, kendisini büyüten, iman etmese dahi peygamberliğinde Hazreti Muhammed'e destek veren, git yeğenim, kim sana karışırsa senin yanındayım diyen, en büyük destekçisi olan amcası Ebu Talip peygamberliğin onuncu yılında vefat ediyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir anlama güç kaybediyor değerli kardeşlerim. Ve daha Ebu Talib'in vefatına Hazreti Muhammed alışmamış. Daha üzerinden aylar geçmemiş. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sadık dostu, sükunet kaynağı ve kendi dilinden çıkan sözlerle Allah beni Hatice'nin sevgisiyle rızıklandırdı dediği Hazreti Hatice'sini de o yıl kaybediyor. Kendisine altı çocuk veren ve peygamberliğin ilk günlerinde vahiy geldiği zaman Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın koştuğu Hatice'si evine koşuyor vahiyin ilk geldiği dönem. Zemmiluni Hatice'm, zemmiluni Hatice'm, ört beni Hatice'm, korkuyorum.
Hatice'sine koşan Hazreti Muhammed, nübüvvetin onuncu yılında Zemmilûn-i sırası Hazreti Muhammed'e geliyor. Ama Hatice'sini örtüyle örtmeyecek, toprakla Hatice'sini örtecek. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, en sevdiği dostu, sükunet kaynağı Hazreti Hatice'si. Sahabi diyor ki Allah Resulü Hazreti Hatice'yi öyle sevdi ki, sizin Leyla Mecnun aşklarınız hikaye, Ferhat Şirin aşklarınız hikaye, aşkı da Hazreti Muhammed'den öğrenelim. Sahabi diyor Mekke fethine geldik. Mekke'yi fethetmeye geldik. Ya Resulallah çadırını nereye kuralım? Allah Resulü diyor ki eğer uygun görürseniz Hatice'min kabrinin karşısına benim çadırımı kurun. Hatice'li günlerimi hatırlamak istiyorum. Allah Resulü nübüvvetin onuncu yılında Hazreti Hatice annemizi de kaybediyor değerli kardeşlerim. Ve Allah Resulü'nün ağzından çıkan sözler, hangisine yanayım? Amcama mı yanayım? Hatice'me mi yanayım? Hüzün yılı değerli kardeşlerim. Ve aynı yıl Allah Resulü kölesi Zeyd, azatlısı Zeyd'le beraber daha çok iman eder bulurum diye Taif'e gidiyor. Hüzün yılı. Taif'e gidiyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Mekkelilerin kalbi İslam'a kapalı. Belki Taif'te iman edenler bulurum diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Azatlısı Zeyd'le beraber günde yüzlerce kapı çalıyor. Açılan kapılara Resulullah'ın sözü. Kul la ilahe illallahu tuflihu. Allah birdir deyin, kurtulun. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı dinlemeyi bir tarafa bırakın. Yüzüme gelsin Hazreti Muhammed'in yüzüne tükürüyorlar. Sen bizim atalarımızın dinini mi yalanlıyorsun Muhammed? Nahnu vecedna aba'ana diyor Kur'an. Biz atalarımızı böyle bulduk. Sen bizim atalarımızın dinini mi yalanlıyorsun ey Muhammed dediler. Ve bu da yetmiyor. Hani sizin şehrinizde de meşhur deliler vardır, lakap takarsınız. Taif'in meşhur bir delisi var, İbni Ebi Kebşe. Onun adını Hazreti Muhammed'e takıyorlar. Bu İbni Ebi Kebşe'dir. Ve çocuklara bozuk paralar dağıtılıyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam taşlanıyor. Taşlanıyor Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, hüzün yılı. Kan bere içerisinde bir bahçeye giriyor Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bahçeye giriyor, bir melek geliyor. Emret ya Resulallah, şu dağları bunların başına geçirelim. Emret ya Resulallah, şu Taif'i yerle bir edelim.
Sanki o dağlar kendisinin başına geçmiş gibi. Hayır ya Rabbi. İçlerinden bir kişi la ilahe illallah diyecekse onun hatırı için hayır ya Rabbi. Ve Allah Resulü ellerini kaldırıyor, şu duayı yapıyor. Bakın tebliğcinin yapma, yapması gereken bir dua. Allah Resulü ellerini kaldırıyor. Allahümme ileyke eşku da'fe kuvveti ve hevana alen nas. Allah'ım zayıflığımı ve insanların benimle dalga geçmesini sana şikayet ediyorum ya Rabbi. Ente Rabbul mustad'afin. Sen zayıfların Rabbısın ya Rabbi. Ve ente Rabbi, benim de Rabbimsin. İlâ men tekiluni, beni kime bırakıyorsun ya Rabbim? Beni kime bırakıyorsun ya Rabbim? Allah Resulü bu duayı yapıyor. Ve Addas isminde bir köle bakıyor ki kan bere içerisinde biri, yanında da yine taşlanmış Zeyd. Bahçeden üzüm topluyor, getiriyor, diyor üzüm yer misiniz? Allah Resulü dedi ya, ya Rabbi bir kişi. Allah Resulü üzümü alıyor, ağzına koyacağı anda Bismillahirrahmanirrahim diyor. Addas diyor ki bunu peygamberler söyler. Bu sözü sen nereden biliyorsun? Resulullah diyor sen nerelisin? Ben Ninovalıyım diyor. Ah diyor Ninova, benim kardeşim Yunus bin Meta'ya da onlar eziyet etmişlerdi. Sen Yunus bin Meta'yı bilir misin? Bilirim diyor. O da benim gibi bir peygamberdi. Kavmi onu anlamamıştı. Ve Addas ellerini kaldırıyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip iman ediyor değerli kardeşlerim. Ve Allah Resulü Taif'ten dönmüş. Taif'te Resulullah Aleyhisselatü Vesselam istediğini bulamamış. Tarihler nübüvvetin on ikinci yılını gösteriyor. Hicretten on sekiz, on altı, bir yıl öncesi diyenler de var. Allah Resulü Kabe'nin önünde, Hatim denilen yerde, Ümmü Hani'nin evinin yanında uyurken Cebrail geliyor. Sanki Hazreti Allah çektiği sıkıntıları unutturmak için Resulüne yolculuğa çıkaracak. Çok çileler çekti Hazreti Muhammed. Altı çocuğunu kendi eliyle toprağa veren peygamber. Cebrail geliyor ve Resulullah aleyhisselatü vesselamın kalbini yarıyor. Zemzem suyu ile kalbini yıkıyor. Allah Resulü'nün kalbi iki veya üç defa yarılmıştır. Resulullah aleyhisselatü vesselamın göksü zemzemle yıkanıyor ve Allah Resulü yolculuğa hazırlanıyor değerli kardeşlerim.
Cebrail Burak adında bir at getirmiş. Attan küçük, katırdan büyük olduğu da söylenir. Resulullah'ın önüne getiriyor. Bin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yolculuk başlayacak. Bir ara Burak huzursuzlanıyor. Çünkü üzerine en şerefli insan binecek. Ve Cebrail Burak'ın kulağına eğiliyor. Diyor bugüne kadar senin üzerine bundan daha şereflisi binmedi ve kıyamete kadar binmeyecek. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Burak'a biniyor. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya doğru yolculuk başlıyor. Mescid-i Aksa neresi derseniz, kalbi paslı insanlara hatırlatalım. Bir yıldan fazladır Siyonistlerin ayakları altında inim inim inleyen Mescid-i Aksa. Alemi İslam'ın gözü önünde paramparça edilen Mescid-i Aksa. Allah ayeti kerimede ne dedi Cenab-ı Hak? Havlehu linuriyehu min ayatina. Etrafını aydınlık kıldığımız Mescid-i Aksa. Bugün iki milyar alemi İslam'ın korkaklığının yüzünden nurunu kaybeden Mescid-i Aksa. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Mescid-i Aksa'ya geliyor. Orada iki rekat namaz kılıyor. Peygamberlerin ruhaniyetleri hazır. Ve o namazdan sonra yücelerin yücesine doğru yolculuk başlıyor değerli kardeşlerim. Allah Resulü cenneti görüyor, cehennemi görüyor. Allah cenneti gösteriyor, cehennemi gösteriyor. Ve bir noktaya geliniyor. Resulullah bakıyor ki yol arkadaşı Cebrail gerilemeye başladı. Gerilemeye başladı Cebrail. Resulullah aleyhissalatu vesselam dönüyor. Ya Cebrail, yolculuk boyunca yanımdaydın. Şimdi gerilemeye başladın. Biliyor musun diyor ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Burası Sidretül Münteha'dır. Nihai hudut. Burası Sidre-i Münteha'dır. Buradan sonrasına ben geçemem ya Muhammed. Bundan sonrasına bize geçmek için izin yoktur. Yürü ya Muhammed, dem senin, devran senin, rüyeti cemalullah senin. Yürü ya Muhammed. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam yürüyor. Allah Celle Celaluhu konuşmak istediği şekilde peygamberiyle konuşuyor değerli kardeşlerim. Ve Allah Resulü Miraç'tan bize üç tane hediye ile dönüyor. Üç tane hediye. Mi'rac'ın hediyesi nedir? Beş vakit namaz o gecede ümmeti Muhammed'in üzerine farz kılınıyor. Hazreti Allah beş vakit namazı farz kılıp şöyle diyor. Ey Muhammed, ümmetinin üstüne beş vakit namazı farz kıldım. Bu beş vakti kılanla benim aramda bir ahit vardır.
ben onu cennetime koyacağıma söz veriyorum. Ama kılmayanla benim bir ahdim, bir sözüm yoktur diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Ve Bakara suresi iki yüz seksen beş seksen altıncı ayetler. Amener Resulü diye okuduğumuz ayetler de o gecede Miraç'tan hediye olarak bize geliyor. Ve üçüncüsü, en önemlisi, Allah'a şirk koşmadan ölen bir müminin eninde sonunda cennete gireceği müjdesini Hazreti Muhammed bizlere getiriyor. Allah'a şirk koşmadan ölenlerin. Resulullah'ın miracını böyle anlamak lazım. Peki Resulullah'tan sonra miraç bitti mi? Hayır. Gelin bizim de miracımız olsun. Nasıl olsun hocam? Allah Resulü diyor, namaz müminin miracıdır. Gelin bu miraçta bizim de Allah'a karşı miraçlarımız olsun. Kılmadığımız beş vakit namazları, bu beş vakit namazları bu miraç gününde önemsemeye başlayalım değerli kardeşlerim. Eğer kendinizi yenilerseniz miracınız mübarek olsun. Yok eski tas, eski hamam olacaksa sizin için miraç, miraç değildir değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu miraca giden peygamberi tanımayı, anlamayı bizlere nasip eylesin. O geceye özel bir ibadet yoktur. Bak ben bunu da söyleyeyim. Şimdi bu gecede şu kadar namaz, şu kadar rekat namaz. Kuran ve sünnette o geceye ait özel bir ibadet yoktur. Doğrusunu konuşalım. Hakikati konuşalım. Evinizde oturursunuz. Çoluğunuzla çocuğunuzla kaza namazı kılırsınız. Tövbe istiğfar edersiniz. Ne yaparsanız yapın. Ama Allah'a karşı halis bir kalp ile yapın değerli kardeşlerim. Rabbim gecemizi mübarek eylesin. O kutlu peygamberi anlayıp sünneti yolunda bir hayat yaşamayı hepimize nasip eylesin.